Merhaba arkadaşlar, ben Atilla ve tekrar hoş geldiniz War Thunder. Evet arkadaşlar, bu sefer çok yeni bir uçaktan karşınızdayız. Hiç oynamadığımız şu ana kadar, yani uçaktan beraberiz diyeceğim. Bombardıman uçağı, Sovyetski bombardıman uçağı, seviye dörtte olan arkadaşlar. Ee, yani seviye dördün en güzel bombardıman uçağı arkadaşlar. Yani bu bir gerçek. Fakat maalesef e, böyle bir problem var. Neden ise bilmiyorum ama çoğu zamanlar ihtimalle yani seviye beşte e, ki uçaklarından beraber e, savaşa giriyoruz. O da yani e, çok zor oluyor yani, çünkü jet uçağı sonuçta biliyorsunuz çok hızlı. Yani bizi böyle bir vurdu mu arkadaşlar, yani bu kanadımızı, yani kanat değil de uçağın yarısı böyle ayrılıyor. <laughs> Yani örnek olarak şöyle bir göstereyim size. E, efendim bir dakika, daha kolay olur yani. E, özelleştirme değil. Özelleştirme mi? Ha. Zırhı gösteriyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi, değil mi? Yani zırhları şu önde. Bakıyorsunuz değil mi? Çelik altı nokta beş milimetre. altı nokta beş milimetre etkili kalınlık on dört nokta beş milimetre. Yapısal zırh eğimi iki derece. De öyle o yapısal zırh öyle o anlamına geliyor değil mi? sıfır derece. Yoksa ben mi yanlış söylüyorum? Eh, neyse siz düzeltirsiniz eğer yanlış söylüyorsam. Yani demek istediğim, dediğim gibi birkaç yerler tamam zırhlı ama diğer tarafları ise şöyle bakarsanız şurası, yani şurası çok za-, e, zarar verebilecek, yani böyle bayağı bir zayıf. Şuraya ateş ederse düşmanlar bayağı pıt diye gidiyor böyle. İkiye ayrılıyor. <laughs> Öyle bir problem var. Ee, onun için sıkıntılı yani. İnşallah seviye beşte uçaklarla karşılaşmayız. Şöyle e, bakarsak arkadaşlar kaç tane pilotçumuz var? Bakıyorsunuz ki e, biri silahçı diyor. Biri pilot. Pilot yani üç tanesi önde. İki pilot ve biri silahçı önde oluyor. Ondan sonra dört tane daha silahçımız var. Onlar da arkada. Şurada bakarsak yani uçağın ortasında üç tane silahçı, yani silahçılar görüyoruz. Ve en arkada ise bir tane görüyoruz sadece. O da bak makineli tüfek. Ee, şu acayip bir şey ya. Bu da çok güzel makineli tüfek. Yani bunu şuradaki gördüğünüz arkadaşlar, bunu üç yüz altmış derecede böyle döndürebiliyoruz. Harika bir şey yani. Kapatıyoruz. Türk bayrağımızı astık arkadaşlar. Müthiş bir şey yani. Harika. Ve e, en önemlisi şey, şu modifikasyona bakarsak tamamen e, her şeyi düzenledik arkadaşlar. Çok mak-, maksallı diyor. E, umarız doğru seçmişiktir yani. Çünkü bunu A P zırh delici var, bir de parça tesili yar, yanıcı izli mermi var diyor. Bak bunda yok mesela. Onun için e, büyük ihtimalle doğru şey kullanıyorumdur. E, şunlara bakarsak ilk öncelikle e, şundan başlayayım dedim. Efendime bundan yirmi tane bomba atabiliyoruz arkadaşlar.
Etkili mi? Evet, gayet etkili fakat tabii ki bunlar daha çok etkili. Ee, örnek olarak şunu seçersem sadece dört tane bırakıyoruz. Fakat bunun, yani bu çok acayip etkili ama çok ağır. Yani bir de sadece dört tane atabiliyoruz. O da biraz sıkıcı oluyor. Ee, onun için bu görüyorsunuz üç bin kilo. <laughs> üç bin kilo. Bu bin beş yüz kilo. Bu ise bin kilo. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ee, buna bakarsak bu beş yüz kilo. Yani demek oluyor ki beş yüz kilo e, aradan bayağı bir fark var. iki bin beş yüz kilo daha e, e, kolay oluyor yani uçağımız ağırlıktan. Onun için daha hızlı bir şekilde uçabiliyoruz yani e, motoru yani daha hızlı gidiyor. Yani ben bunu yeni öğrendim arkadaşlar. <laughs> Yani iyi bir zamandır oynamıyorum War Thunder ama neyse, insan er de geç en sonunda öğrenecek. Dediğim gibi ilk başta ilk roundumuzu şu bombaları kullanalım. yirmi tane ise ondan sonra direktmen e, ikinci roundda şunu kullanırız diyorum arkadaşlar. sekiz tane bomba. Bir de ona bakalım nasıl oluyor. Bismillah diyoruz, içeri giriyoruz. Evet, savaş muharebemize hoş geldiniz. Şöyle bir bakalım çabucana hedeflerimize. Buralara lan çöl kıyısı. Hı. Acaba neresi? Neyse biraz yükselendirelim şöyle. Kaç kişi? Bu bayağı bir uçakta var. Yahu. Belki karışık olabilir, bilmiyorum. Seviye dört, seviye beş olabilir yani. Neyse biz biraz daha yükselelim. Şöyle yükselelim ya. Çok alçaktan gidiyoruz yani. dört bin beş yüz metre. Ay kaldır lan. Bak motorun hızını indirdik mi böyle alçalıyor böyle. Ha, şöyle gaza bastık mı yükseliyoruz. Şu an izlediğiniz gibi. De Arodo iki yüz otuz dört ne lan? Arodo, o da bombardıman uçağı. O herhalde jet. Jet. Yani arada çok büyük fark var ya jetle benim. Oy. Abi yani beni seviye dört uçaklara getir ya. Ne yapıyorum ya seviye beşte? Hayret bir şeysin ya. Yani haksızlık oluyor. Şöyle döndür döndür döndür. Heh. Kıvır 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 kıvır. Kıvır biraz daha kıvır ha. Kıvır oğlum kıvır. Utanma. Yavaş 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 yavaş. Kıvır dedik de o kadar değil yani. Hedefimizi kaçıracağız. Salak herif. Ha. Hı. Ha. Düz git böyle. Aferin sana. Bizim oğlan oraya bombardıman yaptı mı lan? Tamam neyse boş ver onu. Sen kendine konsantrasyon et. Puh! Allah belanı vermesin mi? Tabii canım yani. Jet. Düşman havalanı yok ya. Yok ya hadi neyse gidiyoruz. Hey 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 man hey. Sakın ateş etme bana.
God damn it, man. Wow, wow. Uçağı uçağı döndürüm derken gavuru bütün uçağı döndürdük ha. Sadece makine tüfeği döndürdük. Uçağı değil. Oh shit. Bombardıman, ha, hedef bulundu. Yes, come on baby. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi şu an aşağı yukarı bir dakika bekliyoruz. Ve tabii ki zoom in yapalım şöyle. Yani bombalar hedefleri nasıl güzel bombalıyor bir bakalım hep beraber şöyle arkadaşlar. yirmi tane bomba bıraktım anasını satayım. Bana şöyle bir hedef ver. Hedef ver. Aha. Abo nereye gidiyor lan bombalar? No, no. Hasar verilen güzel. Bom bom bam bum. İmha edilen yer birimi. Güzel. Güzel güzel. Fena değil. Fena değil. Fena değil. Fena değil. İyi. Harika. Havalan yok et. Nerede lan havalan? Yok oldu mu? <laughs> Havalan yok ettik. Wow. O kadar etkili değil bizim bombalar. İyi, aferin sana lan. De işte haksızlık oluyor ya. Görev tamamlandı diyor ya. İyi. Arkadaşlar round bir bitti. Buymuş. <laughs> Bir de round ikiye bakalım ne yapacağız. Ne? Bitti. Kimse yok. Havaalanını mahvettik. Biz kazanıyoruz. Yay. beş nokta altmış iki puan kazanmıştık yani bombalardan. İyi hadi bakalım. Fena değil. Ne? Al lan bomba. Uy, takımdaki sıram yedi. Baba. <laughs> Bombalarla beraber selfie çektim. <laughs> Tekrar hoş geldiniz War Thunder. Evet arkadaşlar, tekrardan deniyoruz bu bizim özel yeni tanklarımızdan T doksan A Sovyet tankı. Ve bu sefer gerçekçi muharebe yapıyoruz arkadaşlar. Ee, hem basitleştirilmiş varmış hem de e, gerçekçi varmış. Ben bunu bilmiyordum ama bir alt kısmını tıklayaraktan oradan gördük. Her neyse. Nedense bilmiyorum ama birkaç kez çıkıp girip çıkıp girip böyle bir deneyim dedim yani Leopard elime düşecek mi diye de ama yok maalesef düşmüyor ya. Ona lan sen yoksa vuruldun mu kurban? Ben şöyle bir çatırmadan. O ne lan? O ses ne öyle? Uf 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 shit. <laughs> O ses neydi öyle ya? Çok harika bir şeydi. <laughs> Al lan size.
Abi ben buradan gideyim ya. Buradan gideyim ya. Dur. Adam gibi bildiğin yerden git oğlum. Uğraşma. İsabet de iyi. En azından vurabilmişsin. Biri var lan orada. Evet. Biri var orada. Dikkatli ol. Çıkın lan ortaya. Ölmüş mü? Ölmüş. Aa. Abi roket atma lan. Doğru, ilk atışlarımız hep roket oluyor nedense. Ölmüş mü lan bu? Ölmüş, vallahi ölmüş. Hadi bakayım, burayı kırıyoruz. Ve içeri giriyoruz. Böyle bir giriş var mı ya? Ulan. Ben vallahi yapayalnız mısın ha? <laughs> Çılgın Türk, çılgın Türk. Heh, çılgın Türk, al şu C'yi. Aha. Gel kurban gel. Sen beni gördün. Ben seni gördüm ama. Uf, vay, onu ey. Ey ey ey. Kim vurdu lan beni? Ben vallahi göremiyorum ya. Yo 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 yo. Sen orada mıydın lan? Yok. Haydi arkadaşlar, helikopterden bakalım ne yapabileceğiz. Gidelim şu C'yi kurtaralım ya. Destek gelmedi ya. Yapayalnız gittik oraya. <laughs> En azından ben bir tane adam öldürdüm. Sonra başkası geldi. Ya o sevinç anında var ya işte konsantrasyon tamamen dağıldı. Adam e, arkamdan geldi ne güzel. Yokladı. Bir vurdu. Vuruş o vuruş. <laughs> Hızlan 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 hızlan. Attack helicopter. Abo abo abo. Shit.
Allah hop. <laughs> Hedef yok oldu. <laughs> Ben de gittim ama neyse, en azından düşmanı da öldürdük. <laughs> Ya gerçekten bu helikopterleri sürmesi var ya, hiç de kolay değilmiş abi. <laughs> Size söyleyeyim yani. Ya çok eğlenceli, gerçekten eğlenceli de ama acayip zor ya. O ne lan? Yani Battlefield gibi değil böyle. İstediğin gibi kontrolü böyle böyle hareketler falan yapamıyorum. Dur bakalım ileride nasıl olacak. Hey, hey. Dikkatli olmak lazım. Vallahi her yerden her yerden ateş ediyorlar da ben düşman kuvvetleri mi? Abi bir şey göremiyorum ya. Of. Oy oy oy, oy. Oradaymış lan. Sen öldün oğlum, öldün öldün sen. Al sana. Oradan da değilmiş. Tüh. Şuradan mı vuracağız acaba? Ha. Al lan. Ne oldu lan? Aa. Motora vurduk. Hadi bakalım, yanıyor. Oradan da değil. Acaba şuradan mı vuracağız? Al sana. Teker kırıldı. Öf. Kim çalıyor benim kilimi ya? <laughs> İşte bu. Uzaktan nasıl güzel vuruyorum ya. Yakından öyle vuramıyorum ya. Hayret bir şey. Bu ne lan? Abi dön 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 dön. Oh, shit, oh shit, oh shit. Uf. İsabet dedi ama ölmedi lan. Ne ne? Bana bakma lan. Kırıldı mı borusu? Uf, o da beni vurdu. Neyse, ay ölmedi.
Allah. <laughs> Uf, iyi gidiyoruz ya. Bir dakika, heyecanlandım. Vallahi çok heyecanlandım ya. Düşmanlar her yerden çıkıyor abi. Var mı lan orada adam? Varmış. O bizden mi? Bilmiyorum. Bilmiyorum artık. Yürü. Bunu ne? Vallahi bir şey, dumandan bir şey göremiyorum abi. Neredesiniz lan siz? Haydutlar. Yürü yavrum yürü. Heh. Camiye vurma bak. Vallahi yok ederim seni. Aha. Oho, kritik hasar verdik lan. <laughs> Bu benim oğlum, bu benim bak. Niye ölmüyor ya? Hayret. Yanıyor şimdi. Cayır cayır yanıyor. Hı, pilotu öldü. What? O ne lan? Bir tane daha roket attık ya. Kaç tane roketim var benim? Abi benim kilimi niye çalıyorsunuz siz lan? Utanmazlar. Neyse şuradan gidelim. Devam edelim. Uf. Şu bölgeyi alayım ya. Ben ikinci gidiyorum. İyi, fena değil. Fena değil. Güzel oynuyoruz ya. Kimse yok değil mi? Aa, benim şeyim bitmiş. O yüzden. Special mermim bitmiş. <laughs> Ben de diyorum niye ölmüyor bu diye. Bir de diyorum niye ikide bir roket roket atıp duruyorum da. Meğerse mermim bitmiş. Doldur abi, cephaneye doldur şöyle. Dur ha, biz burayı almamız lazım ilk başta. Ona dört tane kaldı yok. Şimdi düşman gelirse benim işim bitti. Hı. Bu sadece roket atıyormuş abicim. Öldü lan o, öldü. Tüh. Neyse şuna vurayım bir daha. O da öldü. Hadi bakalım. Şurada saklanalım. Doldur cephaneyi abi. Doldur doldur doldur. Ha. İkinciyi, ikinciyi, boş ver birinciyi.
Biz bunu kaybetmeyeceğiz. Ne fazla ne olursa olsun biz bunu kaybetmeyeceğiz. De abi lütfen şu ikinciyi doldurur musun? Hadi bakalım. Shit. Tabii ki beni görür. Vurma lan bana. Al lan sana. <laughs> Al abi. <laughs> İşte bu powerful baby. Powerful. Çok güçlü ya. Çok güçlü mermi. Top. Yeter mi lan? altı tane. Hadi bakayım. Heh. Hı. Şu roket atar da enteresan bir şeymiş de ama işime gelmiyor ya. Ha, ben güç severim. Güç. Powerful baby. Bir atışta böyle imha edeceksin. Düşman var mı lan burada bir yerde? Nereye işgal etti? O zaman buradan bir yerden birazdan çıkarlar. Dur bakayım. Gel kurma gel. Sen gel. Hadi C'yi almaya gidiyoruz. Var mı lan şurada adamlar? Yok. Aman lan yavaş yavaş. Damn. Nerede lan bunlar? Aha. Aha. Benden kaçış yok. Diyeceğim ben de vuruldum lan. Kim beni vurdu ya? Saklanıyormuş ya. Allah kahretsin. Ta nereden vurdu? Allah belanı vermedim ya. Tüh. Ne güzel ben de ona kritik hasar verdiydim ya. Tüh. Neyse. Şu manzara bakın be. Uf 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 uf. Ha, bitti. Dördüncü sırada geldik. Hadi bakalım. İyi, beş tane tank imha etmiştik ya. Fena değil, fena değil. Ee, üç kere ölmüştük. Yani iki kere tanktan öldük. Bir kere helikopterden öldük. Üç oluyor yani. Dört asist ve beş tane kills. Güzel, fena değil. Evet arkadaşlar, inşallah <laughs> bir dakika bölümü de Leopard görürüz ya. Onun için lütfen arkadaşlar sizden ricam şu like tuşunu kırmayı unutmayalım. Paylaşın ve tabii ki abone olun. Ve diğer bölümde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.